Allah! Geliyor! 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 Bak bak karşıda geziyor, görüyor musun?
Anne.
Ha! Ay bu ne be? Şunun tipine baksana. Allah'ım. Ay tövbe yarabbi. Bugün Tung Tung Sahur oynuyoruz. Acayip gerilimli olacak. Videoyu şimdiden beğenin ve arkanıza yaslanın. Sonuna kadar izleyin.
Böyle yap.
Ana Yusra. Karşıda. O bir dakika, 14 tane Tung Tung Sahur bebeği mi toplayacakmışız? Arkadaşlar ekranın ışığını açtım. Acayip karanlık. Bu oyun tabii ki karanlık oynamaz. Şimdi Yusra koşumuz var. O ne oldu?
Bismillah. <laughs> Gözleri bu kadar böyle böyle gözleri var.
Yedi bizi.
Çok büyük gözleri var <laughs> baba.
O koca gözleriyle bizi böyle öpüverdi.
Bu kadar gözleri böyle fırlamış.
Arkadaşlar tam karşıda biz o bir dakika bir dakika. Oo. Koşma bir dakika, burası var. Tamam. Şimdi bak bir tane bundan aldık. Çok güzel. Zıplama var mı? Var. Fener de var. Çatılarda var. Çatıları çıkıyoruz. Bak nerede o? Bak bak karşıda geziyor, görüyor musun?
Anne.
Bak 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 dükkana girdi. Dükkana girdi. Tamam, dükkanın içine girdi. Oradan sen daha iyi görebilirsin bebeğim. Arkadaşlar şu ana kadar 2 tane, şu an 3 oldu. Tamam, çok güzel. Bunları topladık mı ne olacak? Nerede o? Bak kulağını böyle ekrana doğru yasla ve dinle kızım, tamam mı? Her an her yerden gelebilir. Tung tung Sahur gelirse geldi bile.
Diye çıkıp.
Koş koş.
Neden hızlı çıkıyormuş?
Oo! Ana!
Çok hızlı.
<laughs>
<laughs>
Yukarı çıkamıyor. O nereye gitti o? Nereye gitti? Çıkamıyor, tamam. Arkadaşlar buradan çıkamıyormuş, tamam. Üstlere çıktığımız zaman güvendeyiz. O nerede? Şuradan basıyoruz. Hop zıpla.
Zıpla. Öleceğiz bak.
Oğlum koş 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 koş. Nerede o? Oo geziyor orada. Tamam. Burada bir tane var. Bunu aldım.
4.
Çok güzel.
Bir ekle 14.
Nerede o? Arkadaşlar 4. Ama bir dakika, her an her yerden çıkabilir. Aa!
Dördüm.
Aa!
Ödümü kopardın.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Alır almaz yanınıza anladığım kadarıyla ışınlanıyor.
0 tane bu baştan başlatıyor bu oynamam.
Arkadaşlar direkt yanımıza ışınlandı. Geliyor mu? Gelmiyor. Yusra aldığımız dakika yanımıza gelebiliyor. Bunların üstüne çıkabiliyoruz mu?
Hemen hemen.
Çıkıyoruz. Tamam. Tamam, bunları ezberledik. Burada 2 ve 3 tane. Bitiyor burası. Tamam. Bura bitti. Değil mi? Yan taraf var mı? Bunun yan tarafı yok. Tamam. Yan tarafa gitmiyor. Tamam.
Bak bak karşıda bak. İndik aşağı. Gelme. Ba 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 yolun karşısına geçiyor.
Tık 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 sahur.
Koş oğlum koş.
Tık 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 sahur.
Almayacağım almayacağım.
<laughs> Nerede?
Almayacağım. Nerede o? Alayım mı? Abi alır almaz geliyor ya.
Al. Ul bence. Ul. Ul. Ul bence.
Şu yukarı buradan mı çıkıyoruz?
Olmaz yoksa. Ul. Uy.
Aynen.
Annem.
Tamam. Tamam Yusra, yukarı çıktık şu anda.
Çok iyi.
Arkadaşlar ilk defa 5'i bulduk.
İyi. 5.
5'i bulduk tamam. Ara ay sen de tatlı alayım mı aldım.
Sonra tatlısın. Alıyor musun seni ben?
Yusra aşağı ineyim mi kızım?
<laughs> Aşağıda bir tane daha vardı, ben gördüm.
Onu alacağım işte, ondan soruyorum. Nerede? Bak, buranın çıkışı şurada geride. Bakayım şuraya. Tamam gelmiyor.
7 olacak bence. Al.
7.
Alik, alik, alala.
Şuradan çıkmak istiyorum, ne olur gelme.
Le, şala, mare, pero,
Hadi.
geliyor.
Çıktım. <laughs> Ay çıktım. Vallahi çıktım. Şimdi Yusra. Yusra bak şurası var galiba, bir de şurası var.
Tın tın sıfır.
Arkadaşlar alan bayağı büyük yalnız ha. Aa bir dakika. Tung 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 sahur.
Tamam da buradan başka bir yere gidemiyoruz.
Bir dakika bir dakika, bunun içi var mı? Yusra nasıl yok? Bak karşısı var. Tam karşısı. Bir de sol tarafta bir yer var, oraya gideceğiz. Tamam mı? İçeri. Oğlum nerede bu ya? Bakayım.
<laughs>
Bak bak içeri giriliyor işte, gördün mü? Ama bir şey diyeceğim. İçeri girmek çok tehlikeli. Gireyim mi? Giriyor.
Yes.
2 tane var. 2 tane var. Zıpla.
7 tane daha topladık bak.
Koş oğlum.
8.
9 çık. Patinaj çektim içeride. Çık. Çık. Çıktım çıktım çıktım. Abi bir kuş gibi çatıdan çatıya uçuyorum.
5 tane kaldı.
<laughs> Arkadaşlar 5 tane kaldı. Ama bu nerede? Nerede o? Karşıya gideyim mi?
Futbol sahası mı orası ne?
Yusuf karşıya gideyim. Gidiyorum.
Git.
Karşıdaymış. Vallahi bir koşsaydık bizi kucakladı gibi öpecekti.
Baba telefonun ışığını açsana.
Telefonun ışığı sonda kızdım. Oyun birazcık karanlık. Bakayım ışık var mı? Yok. Aa, yok ışık. Yusuf ben karşıya gidiyorum kızım. Koştum. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum.
Çok
Çık. <laughs> Nereye çıktım?
çok korkunç koşuyor. Çok korkunç koşuyor.
Yusuf direkt yukarı çıktım.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar yakalandığımız zaman oyun başa atıyor ha, öyle söyleyeyim size.
Ya sıfırlanıyor.
10. Şu an 10 tane oldu.
Nereye gideceğiz? Bir dakika, bu çatılarda gezelim bakalım. Aa, bir tane şurada var. Başka? Tung tung sahur. Arkadaşlar. Oyun okula <laughs> o kadar popüler ki. Her yerde tung tung sahur var ve İtalyan birey notlar var. Şu bir dakika, şunun arkası var mı? Aa, bunun arkası yok. Arkasında var mı? O nereye gitti? Bir ayak sesi geliyor ha.
O bizim ayak sesimiz.
Yürüsene koçum.
Ne?
Nerede?
Ne oldu?
Korktum ya. Yusuf aşağı ineyim mi?
Aşağıda var bir tane.
Bak birazcık şuraya yanaşayım. Ya buradan ölüp de baştan başlamak istemiyorum ya. İneyim mi? İneyim mi?
Senin fikrin.
Senin fikrin diye bir şey yok. Beraber geldi. Nerede? Ses geliyor.
Arkadaşlar Allah rızası için bak videoyu beğenin, kanala abone olun lütfen Allah'ım. <laughs>
Ne tarafa gideceğiz sen? Kızım benim elim ayağım dolanmış. Bilgisayara bakıyorum böyle.
Videoyu beğenin, kanala da abone olun. Zilleri açın ki gelen videolardan haberdar olun, geliyor.
Oğlum çıksana. Çıksa koçum.
<laughs>
Karşıda bakayım, orada bir tane görüyorum. Başka var mı?
Lütfen 1 milyon ulaştırın bizi. Bak.
Aa Yusra nereye gideceğim ya?
Plaket gelecek, çok az kaldı.
Yusra nereye gideyim?
Bilmiyorum. Ben arkadaşlar.
Bak karşıda geziyor. Arkadaşlar şimdi bir de ana ışığı niye kullanmıyoruz oğlum biz?
Ben korktum.
Of ışığımızı Yusra yalnız şuraya. Kimse yok kızım burada.
Allah'ın kulu yok.
Hara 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 hara. Geliyor. Bak şimdi bak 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 şimdi bak beni görecek ne yapacak bak bak. Kaçı kaçı tık tık kaçı.
Kıçı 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 kıçı.
Tık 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 tık.
Kıçı kıçı kıçı. Gel pis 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 pis.
Arkadaşlar elindeki tokmağı da yere kadar <laughs> ya o kadar büyük ki.
O kadar
Kaçı gel buraya bir ya.
bizden mi daha büyüyor?
Oğlum ne oluyor, düşüyordum. Koşmaya başladım bak.
Babam çok korkak.
Arkada. <laughs> Bak bak bak.
4 tane kaldı.
Ben aşağıda. <laughs> Bak bak bak.
Aa!
<laughs>
Sen orada kaldın.
İsra bak. <laughs> Çekil şuradan. Çekil şimdi üstüne düşeceğiz var ya, ölü vereceğiz burada ya, neyse. Koçum hadi uzaklara git buradan. Düşmeyelim. Yusra iki tane kaldı kızım. Ama nerede bak, bir tane karşıda.
Ya ama bak.
Bak bir tane şurada var. Bir tane de şu sağa gireceğim bak. Bak iyice gir, ekrana giriyor ekrana. <laughs> Bir şey diyeceğim lan. İçine girip alsana onu sen.
Evet, hadi geleyim.
<laughs> Tamam tamam abicim, abartmayalım ya. Gitti mi?
Koçum gittin mi, ne yapıyorsun?
Korkuyorum. Sinek var.
Aa gidiyor, aa gidiyor. Vallahi gidiyor. Koş koçum.
Yallah.
Atladık arkadaşlar. Koş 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 koş.
Yallah ağacına. <laughs>
Nere nere nere? Karşısı burası var. Bak burada gelirse bittik. Burada gelirse bittik. Hemen al kaç, patinaj çektim, koş. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Ne?
Yan taraf nerede? Yan taraf. Nerede? 14!
Aa!
14! 14! Aha! Ne oldu?
Ne?
Oğlum adam öldü.
Azap öldü be.
Aa! Kazandın dedi, öldü. Yusra ciddi söylüyorum kızım. Tung tung Sahur'u gördün mü? Niye gülüyorsun vicdansız? Nasıl bir vicdanın var senin? Adamla oynarken iyi. Yusra kızım. Adamla oynarken sakin ol. Arkadaşlar gerildi ya, öldüğünü görünce. <laughs> Bir dakika, oyunu biz kazandık ama Tung Tung Sahur öldü. Bu arada arkadaşlar ilk Endonezya'da çıkmış Tung Tung Sahur.
En tınaz ya.
Daha önce bunu söylemiştik.
100.000 kin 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 trilyon kere söyledim.
Arkadaşlar biz çok beğendik. Güzeldi. Yusra'yı oynatmak isterdim. Bir kere daha yakalansaydık Yusra'yı oynatacaktım. Ama Yusra tir tir.
Ki titremiyorum, oynayacağım.
Tamam hadi. Arkadaşlar 4 tane toplarsa oyunu kazandı sayacağım.
Başlattığı yere bak.
<laughs> Yusra tam 4 tane toplarsan kızım kazandı sayıyorum seni. Tamam mı? 4 tane topla. 4 tane. Tek hak. Tek hak. Dibinde geziyor. Koşma var orada bak, koşma.
Korkmuyorum ki.
Koşma var orada. Bak koşma şu. Koşmaya bas. Of, ekran var ya çok karanlık ha.
Açık ben, açık ben.
Oradan geçmez. Allah! Geliyor! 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 <laughs> Hayır, bak, o kadar çok bağırdı ki sandalye hareketlendi, gidiyor, içeriye doğru gidiyor. <laughs> Arkadaşlar Tung Tung Sahur oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz Tung Tung Sahur videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenelim, videoyu beğenelim lütfen, artık 1 milyon olalım.
Videoyu beğenin. Kanala sen de işini yap orada. <laughs> Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.